Lafı eğip bükmeye gerek yok. Atatürk karşıtı olan biri, Atatürk düşmanı olan biri Türk düşmanıdır. Bu kadar basit. Hiç öyle sağını solunu yamultmaya falan gerek yok. Yok ama biz Türk İslamcıyız gibi bahanelerin de arkasına saklanmaya gerek yok. Çünkü Türk İslamcı insanlar da Atatürk'ün laik sistemini desteklemese bile milliyetçiliğini aşırı destekler. Hiç öyle 30 IQ'nuzla bu olayı evirmeye çevirmeye gerek yok. Zaten bugün kendisini sözde vatansever, milliyetçi ilan eden insanlara bakıyorsun. PKK'nın kurucusu APO'nun ağzının içine bakıyorlar. Biraz oradan oy alabiliriz diye. Aynen milliyetçisiniz, aynen vatanseversiniz. Koşun kahvehanelerinizde artık biraz daha APO övmeye devam edin. Artık sizin yeriniz orası. APO aşağı, APO yukarı diyeceksiniz. Şöyle Atatürk düşmanıyız, Atatürk bunu yaptı, böyle goy goylara girmeyin. Sizin döneminizde mecliste Biji, Serok, APO sloganları atıldı. Sizin döneminizde gerekirse APO'ya huzur hakkı verilsin, mecliste gelsin konuşma yapsın denildi. Biz öyle düşük IQ'larınızdan ya işte böyleymiş, ya işte şöyleymiş, o yüzden Atatürk'ü sevmiyormuşuz, böyle boş muhabbetlere girmeyin. Zaman zaman söylerim, insanları salak yerine koyarken referansınız kendi düşük IQ'nuz olmasın. Nedir bu olay? Sizin de karşınıza çıkmıştır zaten. Her 10 Kasım'a geldiğimizde tarikatçılar delirir. Atatürk'ün anılmamasını isterler ve bunun için de eylem de yapabiliyorlar. Dün mesela Saraçhane'de Furkan Bölükbaşı'nın başını çektiği 25 kişilik kalabalık bir grup Atatürk'ün hutbede anılmasını protesto etmeye kalktı. Bugün Kocaeli Valiliği'nin önünde aynı şekilde protestolar devam ediyor. Bu grupları incelerseniz zaten ülkenin kurucu değerlerine, kurucu önderine, ülkenin kimliğine karşı olan ve bu ülkeye gram faydası olmayan kalabalık bunlar. Keşke bu arada sadece faydası olmasa, sıfır olsalar. Baştan sona zarar olan bir grup bunlar. İstediğiniz şeyi inceleyin, ülkenin hep zararına olmuş oluşumlardır. Sadece bu ülke içinde değil, tarikat dediğin şey doğası gereği devlet içinde devlet sistemini oluşturur, kendi sistemlerini kurarlar, vergi ödemezler, ayrıcalıklı grup olmak için bütün yolsuzlukları yaparlar, yeri geldiğinde silahlanıp isyana kalkışabilirler, ülkenin kanunlarını baştan sona reddederler. Tarikat dediğin yapı budur. Amerika'ya git, oradaki Hint temelli tarikatlar da bunu yapar. Orta Doğu'ya git, İslam temelli tarikatlar da bunu yapar. Avrupa'ya git, Hristiyan temelliler de bunu yapar. Tarikatın doğası budur. Kalabalık değiller ama blok oylara sahip oldukları için herhangi bir politikacı bunların şeyhiyle anlaştığında tamamdır, onların bütün oyları oraya gidiyor. Vatandaş hissiyatı da oluşmadığı için bunlar da şeyhim ne derse odur diyorlar. Ve yüzsüzlükleri de Türkiye'de Atatürk karşıtı eylem düzenleyebilecek seviyededirler. Zamanla daha da çirkinleştiler. Son dönemleri oldukları için ve baştakilerin de Türkiye'yi kutuplaştırmaya yönelik çok fazla harekette bulunduğu için daha da sinirliler. Farkında olmadıkları şey de kalabalık sinirlenirse bunların onlarca katı daha fazla Olduğudur. Ellerinden gelen her şeyi yapsalar bile yine de Türkiye'de Atatürk nefreti oluşturamıyorlar. Sadece küçük bir kalabalık. Twitter'da birbirlerini likelayan, Instagram'da birbirlerini likelayan, protesto düzenlemeye kalktıklarında da 30-50, hadi diyelim ki en iyi ihtimal 10.000 diyelim, bak 10.000 çok büyük bir sayı bunlar için. Öyle bir kalabalık oluşturabilecek yapıdalar. Çünkü karşılarına koydukları bahaneler safsatadan ibaret. Nefretlerinin temeli de basit. Bunların şeyhlerinin önleri kesildi. Yani bunların şeyh deyince de öyle çok da dini bir figürmüş gibi düşünmeyin. Devlet içinde nasıl devlet oluşturuyorlarsalar, dinler içinde de dinler oluştururlar. Bunu herhangi bir tarikat yurdunda kalmış herhangi bir kişi de söyleyebilir çok rahat. İbadeti bile tarikatlarının liderlerine yönelik yaparlar. İslam o kadar konuşulmaz. Hadi rabıta yapın, rabıtada Süleyman Hilmi Tunahan'ı düşünün. Sebep, şeyhlerine süper güçler atıfederler. Mesela Gavs hakkında çok fazla hikaye döndürülür. Bak bir tane anlatayım mesela. Azrail Gavs'ın yakını olan bir hizmetkarını mı ne? Ruhunu alıyor. Gavs bunu öğrenince sinirleniyor, gidiyor Azrail'i dövüyor. Bu benim uydurduğum bir şey değil bu arada. Video kaydı olan bir şey. <laughs> Araştırabilirsiniz Azrail'i döven Gavs diye. Azrail Gavs'ı gidiyor Allah'a şikayet ediyor. Allah da diyor ki o Gavs pek bir insandır, yapar. Ona karışamayız. Yine bir başka şeyh hakkında atılan mesela hikayelerden biri de cinlerle savaşıyor. Ateş topu falan yağdırıyor cine. Ya da bunların şeyhi çok sağlam bir Knight Online oyuncusu. Oradaki oyunu görüp şeyhin gerçek hikayesi diye anlatmaya başladılar. Böyle tipler. Yani bakmayın bunların öyle dinle çok da ciddi bağlantıları yok. O yüzden zaten sadece tarikatçılar Atatürk düşmanıdır. Bahsettiğim gibi Türk İslamcı milliyetçiler dini konularda Atatürk'ü çok desteklemeseler bile milliyetçilik konusundan aşırı saygı duyarlar. Ve Atatürk düz bir insan değil. Atatürk'ün kaşından gözünden nefret etmiyorlar. Benimsediği fikirlerden nefret ediyorlar. Benimsediği fikirler de bu ülkenin kurucu fikirleridir. Ve kısacası senin benim benimsediğimiz fikirlere lanet okuyorlar. Bize lanet okuyorlar. Suları kaynıyor. Politik dokunulmazlıkları gitgide zayıflıyor. Daha farkında değiller bu durumun. Ama o günler geldiğinde de artık mağdur edebiyatı yapabilecek durumda değiller. Artık internetteki ayak izleri, arşivler bunların hiç de öyle mağdur edebiyatı yapabilecek durumda olmadıklarını gösteriyor zaten. Ama hani toplum iyice kızmaya başlarsa sağa sola polis koruması eşliğinde gönderilmiş 20-25 tane iptacı elemanı sizi koruyamaz. Öyle kız yurtlarına saldırttığınız iptacılar o kadar da haşin elemanlar da değil. Gelecek vekillerden politik olarak beklentimiz var. Nedir bu? Bunlara artık bir çökmek gerekiyor. Ülke karşıtılar. Birçok sosyal sorun, düşünce suçu. Bunun yanında ciddi suçlar işliyorlar. Aman bunlardan blok oyu gelir, bunlara yanaşalım gibi bir yapı içine girmektense eğer gerçekten bu ülkeyi adım attırmak istiyorlarsa bunlara ciddi bir baskı oluşturup ülkenin seviye atlamasını sağlamak gerekiyor. En naif ülkeler bile, ne olursan ol gel diyen ülkeler bile iş tarikata girdiği an işin içine ciddi yargılamalar getirir. Sonuçta bunlar blok oyu hayrına vermiyorlar. Sen bana bunu yapacaksın, biz sana bunu yapacağız. Ve her blok oyun sonucunda daha da güçleniyorlar. Buna izin verilmemesi gerekiyor.
Eğer gerçekten vatansever bir politika izlemek istiyorsa o kişiler, politikacılar, bunlara geçit verilmemesi gerekir. Onlar da ne yapsın burada bize sağda solda Türk bayraklı çocuklarına terörist demek yerine Apo'nun ağzına baksın biraz. Malum yoksa Apo istediklerini alamazsa biraz zora giriyorlar, böyle bol bol Apo tatmin edin. Sonrasında bize Türk bayraklı gençlere falan terörist deyin. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. 12-13'ünde İzmir, 14'ünde Bursa'dayım. Onlara da beklerim. Öpüyorum hepinize.